Yepyeni bir videodan daha herkese selamlar sevgiler dostlarım. Bugün bildiğiniz üzere üç yüz bin kilometredeki Linea'mız yanımızda. Bugün Linea alınır mı? Neden Linea'yı almalıyız? Maddeler halinde bunlardan konuşacağız sizlerle. Şöyle sürüşe geçelim arkadaşlar. O sırada da anlatayım ben sizlere. Öncelikle arkadaşlar, Linea'lar sizin de bildiğiniz üzere az yakan çok kaçan bir araba. Ee, bir üç doksan beş motoru var arkadaşlar şu an kullandığımız aracın. Ee, bir üçler gitmez vesaire gibisinden muhabbetler dönüyor ama gidiyorlar arkadaşlar çünkü turbolular. İlk nedeni bu. Hem az yakıyorlar hem de iyi gidebiliyorlar. Ee, şöyle alt devirleri ölü arabanın. iki binin altındayken turbo tam dolmuyor. Ee, ya da devreye girmiyor turbo. Öyle de diyebiliriz. iki bin devirin üstünde e, büyük bir değişim var araçta. Bir anda böyle şahlanıyor gidiyor. Ee, ama yine de böyle ahım şahım işte hani yarışayım edeyim diyebileceğimiz bir arabada değil arkadaşlar. Onu söylemem gerekiyor. Hani sadece nasıl olur işte hani şehir içinde vesaire hem az yaksın hem de gitsin vesaire diyen aileler için. Genç arabası değil, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu daha çok böyle aile arabası. Çünkü e, ikinci özelliği de geçeceğim burada. İkinci alma nedenimiz iç genişliği. Ailelere de buradan bağlantı kuruyoruz. Çok geniş bir araba. E, sınıfının en geniş aracı. Bagaj konusunda da yine beş yüz litre kapasitesi var. E, gayet yeterli bir kapasite bu da arkadaşlar. Zaten abisi Egea'da bile beş yüz otuz muydu neydi, öyle bir litre var arkadaşlar. Hani Linea'yı düşünürsek gayet uygun. Sonra e, üçüncü olarak fiyat performans aracı arkadaşlar. Bunu da diyeyim. Fiyatlarına göre e, çok başarılı bir araç. Hani hem ucuz fiyatlı alabiliyorsunuz, hem e, piyasası hızlı. Bu da mesela dördüncü bir neden arkadaşlar. Alım satımı çok rahat, peynir ekmek gibi gidiyor. Onun dışında e, konfor. Bu da beşinci bir neden. Konfor olarak fakirin Mercedes'i diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Hani bu fiyatlarda ulaşabileceğiniz maksimum konforu size sağlıyor. Onun dışında teknoloji olarak da dolu paketlerine bindiğiniz zaman yine teknolojik olarak da sizleri tatmin eder şekilde işte dijital klimaları vesaire oluyor, e, teyipleri oluyor. Bu tarz şeyleri de var.
Diğer bir e, altıncı olması lazım. Alım alma nedenlerimizden birisi e, motor ömrü arkadaşlar. Şu an benim bindiğim araç zaten e, daha önce de kaç kere videosunu çektik. Onlara da sağdan vesaire bakabilirsiniz. iki yüz seksen bir bin otuz kilometrede neredeyse üç yüz bin kilometreye dayanmış bir araç. Fakat performans olarak en ufak bir, en ufak demeyeyim, illaki düşüş vardır da, e, performans olarak çok iyi. Onu söylemem gerekiyor. E, onun dışında üç yüz bine dayanmış ama hala motor yapılmamış bir araç. Ee, ve daha hani beş yüz binleri, altı yüz binleri, hatta bir milyonları kullanıma değişerekten bu arkadaşlar. Yağını suyunu dikkat edin, ee, kullanın, işte fazla yormayın motoru, sıkıştırmayın. Yani bir milyona kadar motoru yaptırmadan giden Linea'lar var. Gayet başarılı motor konusunda. Zaten, e, bu bir üç multijetlerin vesaire ödülleri falan da var arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim, artık onaylanmış bir motor arkadaşlar bu. O yönden de kafanız rahat olsun. Hani sıkıntı çıkarır mı vesaire diye düşünmeyin. Tabi alırken, e, bakıp hani motoruna vesaire baktırıp bir ustaya temizinden almaya dikkat edin yine de. Hani taksi çıkmaları vesaire olup da böyle olmasın. Taksi çıkmaları genelde motor yapılmış oluyor arkadaşlar. Yedinci bir alma nedenimiz de arkadaşlar sağlamlık konusunda. E, bunun diğer sınıf arkadaşlarına bakarsak hani e, Citroen C Elise var arkadaşlar. Onun dışında
Sembol.
Sembol var. Bunlara baktığımız zaman arkadaşlar onlar Linea'ya göre, tabii Linea'da sağlam değil arkadaşlar. Onu söylemem gerekiyor öncelikle. E, kabortası ve vesaire teneke. Benim gözümde öyle. Buradan Linea aşıkları belki yani karşı çıkabilir ama araç bu şekilde. Ama diğer sınıf arkadaşlarına göre daha sağlam. E, bunu da birçok usta vesaire de zaten diyor. Diğerleri biraz daha e, nasıl diyeyim, daha teneke arkadaşlar. <laughs> Başka açıklaması yok. E, diğer bir husus arkadaşlar, işte parça bulma, servis konusunda söyleyeyim. Bu sırada da Corolla'ya geçirecektim. <laughs> Önüme atladı. E, parça konusunda çok çok ucuz. Yani sudan ucuz diyorlar ya arkadaşlar. Hani o tabir yanlış olur tabi de. Yani bayağı bir ucuz. Sonra servis konusunda istediğiniz her yerde servisini bulabiliyorsunuz. Hani Tofaşlara diyorlar ya, bakkalda bile parçasını buluyoruz falan filan bilmem ne. Bu Linea'lar da böyle. Genel olarak Fiat grubu böyle zaten. Servisleri çok yaygın. Ee, onun dışında parçaları çok ucuz.
Yani arkadaşlar genel olarak Linea'yı kendi yorumumca yorumlayacak olursam kesinlikle bir genç arabası değil. bir üç doksan beşleri özellikle. Hani bir altılar yine biraz daha gidiyor. Zaten benzinlilerini hiç saymıyorum bile. Turbo yok. Araba gitmiyor. Genç işi kesin, kesinlikle değil. Ee, ama bir aile olaraktan düşünürsek kesinlikle bir aile aracı. Hem az yakmasından, hem gerektiği zaman uzun yola da çok iyi gitmesinden, şehir içinde de gayet başarılı olmasından vesaire düşünürsek, e, aile aracı olarak, yine iç hacmi de olarak düşünürsek aile aracı olarak kesinlikle alınır, kullanılır. E, çok fazla masraf çıkarmaz. Zaten masraf çıkarmamalı, çıkarmamasıyla bunlar ünlü. Tabii kullanımı da bağlı arkadaşlar. Genç birinin eline düşerse büyük ihtimal her ay sanayiye gider bu araba. Çünkü motor sıkıştırmaya, bunaltmaya çok fazla gelemeyen araçlar. Ama bir aile babasını düşünürsek, sakin kullanacağını da hesaplarsak, masraf çıkarmadan uzun ömürlü bir şekilde, e, bu araca binip kullanabilirler. Konfor konusunda da çok çok memnun kalacaklarını iddia ediyorum. Çünkü konforlu bir araç arkadaşlar. Yine dolu paketlerini alırsalar teknoloji konusunda da, e, memnun kalacaklarını iddia ediyorum. Genel olarak Linea böyleydi arkadaşlar. Birçok sebep saydık. Yani bu araba kesinlikle alınır arkadaşlar. Ama beklentinize de bağlı bu. İşte böyle. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unuttuğum bir şey varsa yorumlara yazın veya sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.